Köyün yaşlı semercisi Bekir Usta ölmüştü. Tüm eşekler köy meydanında toplandılar, tepinmeye, oynamaya başladılar. Yaşlı, hasta bir eşek duvar dibinde düşünüyordu. Ona geldiler. Haberin yok herhalde, semercimiz öldü dediler. Ne olmuş öldüyse? Artık sırtımız yara bere olmayacak, özgür olacağız. Nasıl bir özgürlükmüş bu? Semerci olmayınca artık sırtımıza semer yapılmayacak, kırda bayırda istediğimiz gibi dolaşacağız. Yaşlı eşek gülmüş, şaşarım aklınıza demiş. Bugün sevinçle tepineceğinize aslında yas tutmalısınız. Bekir Usta iyi kötü sırtımızın ölçüsünü biliyor, bizi rahatsız etmeyecek semerler yapmaya çalışıyordu. Yarın bir acemi semerci getirirler, sırtınız yaradan kurtulmaz. İyisi mi, siz semerciden değil, eşeklikten kurtulmanın yolunu arayın. Eşek kaldıkça sırtınıza bir semer yapan bulunur. Bu hikayeden çıkarılacak ders şudur. Gerçek özgürlük bizi yönetenlerden değil, kendi cahilliğimizden, bağımlılıklarımızdan ve eşeklikten kurtulmakla mümkündür. İnsan içinde bulunduğu durumu değiştirmedikçe her yeni yönetici, her yeni düzen aynı sıkıntıları başka biçimde yaşatır. Sorun dışarıda değil, değişmeyen zihniyettedir. Eşeklik sürdükçe her zaman sırtımıza binecek birileri bulunur.